Hepinize merhabalar. Ben D C Nike. <coughs> Bugün sizlerle birlikte yan hesabımı göstereceğim size. <coughs> İlk başta I D'den başlayalım. I D'm şu üstte yazıyor. A- Eklemek isteyenler, ben videonu izliyorum. Eklemek istiyorum desin. Bu hesap üç yıllık, çok eski hesabım. İstatistiklerim, istatistiklerimize baktığımda on sekiz maç oynamışım, elli altı kill. Ama sadece yeni gelen şeyde oynadım. Yani bir günde on sekiz maç atmışım. Ee, bugün de bir tane yirmi maç atmayı düşünüyorum. Şurada ödüllerimiz var. Sezonda da ödüllerimiz var. Aldığımız. Şöhret olarak, e, ünvan olarak, bir saniye pardon. Ünvan olarak as var. E, üç yıl önce as olmuştum ben sanırım. Bir de dört yıl önce Fatih olmuştum. Ondan sonra biraz kötü oynamaya başladım. Rehberi düzenli var. Böyle düzenli yan hesap. Düzenli, tamam. Tamam dedik. Çıktık. Buradan şimdi setlere geldik. Setlerimizde bu setimiz var. İskelet seti. Bu setimiz var. Güzel duruyor. Bu setimiz var. Bir saniye. Bu setimiz var. Ondan sonra bu setimiz var. Bu set çok iyi duruyor. Ben eskiden bunu kullanıyordum. Şimdi artık kombin yapıyorum. <coughs> Bu setimiz var. <coughs> Ondan sonra lanetli veliaht var. Çok kişide olduğu gibi. Bu set var. Göbeği açık. Bu mısır seti var. Bu set var daha. Bugün ne aldım, ne aldım hatırlamıyorum. Bu süreli set. Bu da süreli. Bu set var, katil seti. Ondan sonra bu set var. Ondan sonra sezon sekiz seti var. Şöyle. Ondan sonra maskaraya benzeyen setimiz var. Ama maskara değil. O kadar zengin değilik. Ondan sonra dövüş ustası var. Sonra bir de futbol seti var. Geldik kasklara. Bir tane kaskımız var zaten. Geldik kafalara. Bu böyle kafamız var. Böyle kafamız var. Böyle kafamız var. Bak bu kafa güzelmiş, sevdim. Böyle kafamız. Bu süreli, süreli, süreli. <coughs> Böyle kafamız var. <coughs> Böyle var. Şapka var. Bu var. Kep. Bu var. Dondurma. Bu var. Şapka gene. Bu da şapka. Bu da şapka. Bu da köpek balığı şapkası. Bu güreşçi maskesi. Bu futbolun kafası. Bu Türkiye şapkası. Bu siyah düz şapka. Bu bu ne ben de bilmiyorum. Bu mutlu kedicik. Ben bunu çok seviyorum ama bu hesaba süreli çıktı. Öbür hesabımda var. O yan hesabım. Ama ben bunu ana hesabım yapmayı düşünüyorum. Bu hesap daha dolu. Sadece onda ananas seti var. Şapkamız var böyle. Bir tane daha şapkamız var. Bir tane daha. Ve son olarak bir tane daha şapkamız var. Gözlüklere geçildiği zaman şöyle bir tane gözlüğümüz var. Bir saniye şapkayı çıkartayım kafamdan. Ah. Şöyle bir gözlüğümüz var. Böyle bir gözlüğümüz var. Böyle bir gözlüğümüz var. Böyle bir gözlüğümüz var. Böyle bir gözlüğümüz var. Böyle. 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 Ve böyle gözlüğümüz var. Ee, şu gözlüğü gözümden çıkartayım. Dört tane varmış. Bir tane onu da parçalayalım. Lan mobizene niye dokundum? Pardon, unutmuşum parçalamayı da. Tümünü seç. Parçala, parçala. Sürelileri de parçalayalım. Parçalayalım. İşime yaramıyor. En son şuraya geçmişti. Şu ağzımız var. Hayalet çok iyi. Bu var normal. Bu var altın maske. Bir saniye tıklayamadım. İkinci sezon. Bu var altıncı sezon askısı. Bu var şu palyaçonun, bak bakın bu gerçek palyaço, bir saniye kimde vardı kimde vardı? Turan abi de vardır, bir saniye. Şimdi bir gündür o hesaba girmiyorum. otuz yedi seviye bu. Popülerliğe geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. İniyoruz, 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 iniyoruz. Turan abi burada yok. Bu hesap yeni. Bu hesap da olabilir ama. Geliyoruz. Samuske değil. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Olmayacak gibi de neyse. İniyoruz, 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 iniyoruz. Olmuyor. Ya T C Euro da vardır. T C Euro'yu ben nasıl bulabilirim? Adem'den.
Şöyle. Benim çalınan hesabıma şimdi şey yapıyoruz. T C Yuno olacak. Hayır. T C Yuno nasıl yok? Eymen'e bakak. Allah Allah. T C Yuno'yu o zaman Bismillah. Bu hesaptan bulabiliriz diye düşünüyorum. Ben niye yazmak yerine arıyorum ki böyle? Mal mıyım ben? Kopyalıyoruz. Kopyala. Arkadaş ekle. Lan. Estağfurullah. Bir de motorlu planör yapmış ya. Bu hesapta A V M vardı. Seviyordum. Buradan bulabiliriz. Yani yüzünde takılı zaten. Bu palyaço maskesi. Görüyorsunuz. Bu da bizim palyaço maskemiz. Neyse. Uzatmaya gerek yok. En son biz hangisindeydik? Şundaydık. Bu ne lan? Bu ne lan? Ondan sonra bu var. Bu kazma sesi nadir nadir diyorlar. Bu var. Bu yüz var. Atkı var. P U B G atkısı ikisi de. Bir de bu şey pusucuların taktığı şey. <coughs> Sen de gör. Tilki yeleği var.
Sen de gör. Baskıncıları zırhı var. Birinci sezon şeyi var. Bunlarda pek bir şey yok yani. Normal setler. Bot seti. Ama şu tam T D M. Bu kreve çok benziyor. Bu gömlek de güzel. Bu gömlek de güzel. Bu ceket de güzel. Bunlar da güzel işte gördüğünüz üzere. Çantalarda bir tane çanta desenimiz var. Eşofmanlar bu var. Bu. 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 Bu var. Bu var. Şu var. Bu var. Bu var. Bu var ve son olarak bu var. Ayakkabılarda da bu var. Bu var. Bu var. Bot var gene. Okul pacu, pabucu var. Spor ayakkabısı, dövüşçü, gene koşu. Şu ayakkabı dursun. Silah desenlerimize geçtiğimizde ilk A K M var. Çok güzel bir A K M. Sonra Scarlet var. Ondan sonra M dört yüz on altı var. Ondan sonra A U K, A U K var. Ondan sonra M yedi yüz altmış iki var. Ee, burada bitiyor. Keskin nişancılarda M yirmi dörtte bu M yirmi dört var. Bir tane de bu M yirmi dört var. Kar doksan sekizde takmadığımız desen olarak ejderha var. Çok iyi desen. Nişancı tüfeklerinde S K S var. Çok iyi bu. Ta o sezonda aldım. Bunun birini bu sezonda, öbürünü eskiden aldıydım. Hafif makinelerde U M P'de var. Çok iyi desen. P doksanda iki tane var. Pompalılarda şu pompalı var. Ben bunu seviyorum. Başka da desenimiz yok. Burada araba desenimiz olarak sedanda bu var. Mesela bunun mavisi var. Mavisini turuncu rengi yap, turuncu renk yapıyor. Ama ben hiç sevmedim. Emojiler olarak bu emojimiz var. Sokak dansı. Şu emojimiz var. Bir saniye tıklayamadım. Bu ne? Anlamadım. Neyse. Şu emojimiz var. Çenesi kırılacak. Bu emojimiz var. Çok iyi bu. Victor'ler. Bu emojimiz var. Bu emojimiz var. Bu emojimiz var. Bu. Bu. Ve son olarak da bu.
Bunlar böyle. Ee, bu sezon en yüksek kademe iki günde olmuştum ben az. Ondan sonra hesap çalındı zaten. Bu var. Paraşütlerde. Bu en iyi paraşütüm. Bu paraşüt var. Bu bu paraşütümüz var. Bu paraşüt. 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 Bunlarda altı tane bundan varmış. on bir tane bundan. on dört tane de bundan. Çarkta ses gelmiyor neyse. Çünkü sesi kapattım. Eskort uçağı yok. Normal uçağımız da yok. Sis bombamız var. Arka plan olarak bu var. Süreli. Bu var, bu var. Bende şu Victor'un şeyi var. Şu var. Bu var normal. Bunlarda pek bir şey yok. Yok. Boş. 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 elli üç tane ayak şeyi var. Şu var, nasıl harcanacağını bilmiyorum. Kullana tıklıyorum. Mesela ben bu karakteri alacağım. Vay. İptal. Tamam. Olmuyor. İşte U C'lileri alıyor zaten. Görmüyor musun? üç yüz seksen kuponlar. Ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Siz sizin nasıl şey yapıyorsanız. Aa, bu Sara'nın mı? Bu ne la? Bu varmış ve de bu varmış. Karaktere gerekir. Ben bu karakteri almak istiyorum. Nasıl alındığını biliyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapıyorum olmuyor. Şundan yapıyorum olmuyor. Olmuyor. Kısacası olmuyor. Neyse çok uzatmaya gerek yok. on üç tane şey. Bir tane bundan var, ben bundan iki tane yapıp şu dede şey var. Bir saniye şuradan göstereyim size. Şuradan favorileri almıştım. Ya bunu alacağım. Hayalet. Bu beş. Bu iki tane. Henüz mevcut değil diyor ama var.
Da var. Bunu da altı bin şey biriktirip almayı düşünüyorum. altı bin. Ve de ben buradan şey almak, ben bunu kaç liraya almışım? elli üç diyor. Ama o zaman beleş verdi bana. Kasklarda varmış. Bir şeyimizi alalım. Alacak bir şey yok. Niye şey yaptı? Hepsini al dedim. R P'miz kırk bir puan olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. R P açık değil. Bunlar var böyle. Popülerlik var. Kendi hesabıma atacağım. Bu var. İsim değiştirme kartı var. Bu var. Bu var. Bir tane materyal küçük var. Başka da bir şey yok. Şu saçı çok seviyorum. Ben o saçı nasıl alırım ee, biliyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu yüz. Bu yüz çok güzel. Saçlar bu mu? Keltoş oldu. Bunun beyaz saçı daha yakışıyor. Bu da çok iyi bir saç. Ve başka bir şey kalmadı. Hemen bir tane kombin yapalım. Yapalım bunu yaparsak. Bir de bunu yapsak. Bir tane de bunu giysek. Alın size T D M çok olmuyor. Geri dönüş hediyeleri diyor. Bir şeyler diyor. Günlük dönüş diyor. Ne veriyor? Neyse, bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.